Bazen hayat tam da ihtiyacımız olan anda önümüze bembeyaz bir sayfa açar, değil mi? Yepyeni bir başlangıç fırsatı sunar. Bu bazen yeni bir iş olur, bazen yeni bir hedef, hatta bazen sadece dünyaya yepyeni bir gözle bakmak olur. Hadi gelin hayatımızın senaryosunu yeniden yazma gücünü nasıl elimize alabiliriz? Bunun için ne gibi adımlar atabiliriz? Hep birlikte keşfedelim.
Eminim hepimiz o anı yaşamışızdır. Hani böyle büyük bir hayalin, ulaşmak istediğiniz bir hedefin önünde durursunuz da içinizden bir ses fısıldar ya. İşte o sesin ördüğü o duvar var ya, aslında tamamen bizim zihnimizdeki engellerden ibaret.
Şimdi gelin önce bizi olduğumuz yere çivileyen o meşhur şüphe duvarına, o kararsızlık anlarına bir odaklanalım. Bakalım bu duvarı nasıl yerle bir edebiliriz?
İşte her seçeneği zihnimizde defalarca evirip çevirdiğimizde olan şey tam olarak bu. Sanki bir kararlar denizinin ortasında pusulasız kalmış gibiyiz. Nereye gideceğimizi bilemez, boğucu bir huzursuzluğun içine düşeriz.
Bu sorular size de tanıdık geldi mi? Bunu gerçekten istiyor muyum? Ya başaramazsam? İşte bu tür sorular bizi alıp belirsizliğin tam ortasına bırakıverir. Attığımız her adımı, hatta o kadar emek verdiğimiz başarılarımızı bile sorgulatır. Uzmanlar buna analiz felci diyor, yani düşünmekten hareket edememe durumu.
Peki en büyük tuzaklardan biri ne biliyor musunuz? O mükemmel anı beklemek. Hani her şeyin netleşeceği, bütün şartların lehimize döneceği o büyülü an. Ama gerçek şu ki o mükemmel an diye bir şey aslında yok. Ve biz beklerken hayat, fırsatlar hepsi akıp gidiyor.
Peki bu şüphe duvarını nasıl yıkacağız? Cevap aslında inanılmaz basit. Yürüyerek, çünkü yol durarak değil, ancak yürüyerek açılır. Gelin şimdi harekete geçmenin o muazzam gücünü birlikte görelim.
Şu söz her şeyi ne kadar da güzel özetliyor aslında. Netlik, düşünerek değil, yaparak kazanılır. Zihnimizdeki o bulanık resim var ya, ancak biz ilk adımı attığımızda, yola çıktığımızda yavaş yavaş berraklaşmaya başlar. Deneyim dediğimiz şey tam olarak böyle kazanılıyor işte. Harekete geçerek, deneyerek, yanılarak ve sonra tekrar deneyerek. İşe yaramayan yolları eledikçe doğru yolu bulmakta giderek ustalaşıyoruz. Unutmayın, her deneme, her hata aslında paha biçilmez bir derstir. İşte size hemen şimdi uygulayabileceğiniz harika bir zihin egzersizi. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum diye düşündüğünüz anda bir durun ve kendinize şunu sorun. Peki şu an neyi kesin olarak biliyorum? Emin olduğunuz tek bir hedefi, tek bir arzuyu bile bir yere yazmak, o kocaman bilinmeyeni küçücük, yönetilebilir bir parçaya dönüştürür. Ve işte bu da sizi o ilk adımı atmak için cesaretlendirir.
Kendine güvenerek hareket etmenin en temel sırrı kendi değerimizi bilmekte yatıyor. Gelin şimdi bu konuyu çok güzel anlatan kısacık ama bir o kadar da güçlü bir hikayeye kulak verelim.
Bir an durup düşünelim mi? Hayatımızın gerçek değeri nedir? Ve daha da önemlisi, bu değeri kim belirliyor? Başkaları mı yoksa kendimizi konumlandırdığımız yer mi? Hikayemiz bir baba ve oğulla başlıyor. Baba, oğluna avucunun içine sığan, oldukça sıradan görünen bir taş veriyor ve ondan tek bir şey istiyor. Bunun değerini öğrenmeni istiyorum diyor. Ama biri fiyatını sorarsa sakın konuşma, sadece iki parmağını kaldır.
Ve taşın ilginç yolculuğu başlıyor. Çocuk taşı önce mahalledeki bakkala götürüyor, bakkal 2 dolar veririm diyor. Sonra bir müzeye gidiyor, oradakiler taşa bakıp bu 200 dolar eder" diyorlar. Ama asıl şok değerli taşlar satan bir dükkanda yaşanıyor. Dükkanın sahibi yaşlı ve bilge bir uzman taşı eline alıp inceledikten sonra çocuğa dönüyor ve "Bu taşa tam 200 bin dolar veririm" diyor. Düşünsenize, aynı taş farklı yerlerde bambaşka değerler buluyor.
İşte hikayenin bize öğrettiği o can alıcı ders. Tıpkı babanın oğluna söylediği gibi hayatımızın değeri bize kendimizi nereye koyduğumuza bağlı. Bizi 2 dolarlık bir taş gibi görecek bir ortamda mı duracağız, yoksa gerçek değerimizi anlayacak, bizi parlatacak insanların arasında mı olacağız? Unutmayın, bu seçim tamamen ama tamamen bizim.
Evet, şüphe duvarını nasıl aşacağımızı gördük, kendi değerimizi nasıl belirleyeceğimizi anladık. Artık son ve en önemli adıma geldik, yani hayatımızın hikayesinin direksiyonuna geçme zamanı.
Aslında her yeni gün önümüze açılan bembeyaz, bomboş bir sayfadır. O sayfayı dolduracak olan kalemin sahibi biziz. Peki bu yılın hikayesinde ne yazmasını istiyorsunuz? Bu bir nevi geçmişle vedalaşma çağrısı. Omuzlarımızdaki yükleri, başkalarının beklentilerini, bize yapamazsın diyen sesleri hepsini geride bırakma zamanı. Yanımıza sadece öğrendiğimiz dersleri alıp yola devam etmeliyiz.
Gelin, bu yeni başlangıçta hayatımızı bir başyapıta dönüştürmek için kendimize birkaç söz verelim. Diyeceğiz ki, hayat setime en doğal, en gerçek halimle çıkacağım. Rolümü en iyi şekilde oynayacak, benden önce bu yollardan geçmiş başarılı insanlardan ilham alacağım ve rolüme hazırlanmak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Bukowski'nin bu sözü adeta bir adanmışlık manifestosu. Yarım yamalak denemelerden, öylesine bir bakayımlardan bahsetmiyor. Tüm varlığınla, tüm kalbinle hedefe kilitlenmekten bahsediyor. Evet, bu yol belki konfor alanından çıkmayı, bazı şeyleri feda etmeyi gerektirir. Ama sonunda yaşanacak o zafer hissi, işte o her şeye değer.
Ve yine Bukowski'nin dediği gibi, bu yolda bazen yalnız kalmak bile aslında bir ödüldür. Çünkü bütün o reddedilmelerin, bütün o zorlukların ötesinde, hayal ettiğinizden bile daha parlak, ateş gibi yanan bir ışık sizi bekliyor olacak.
Ve işte size son soru. Bu yıl hayat filminizin Oscar kazanmasına izin verecek misiniz? Unutmayın, senaryo sizin, sahne sizin. Yönetmen koltuğuna oturmaya hazır mısınız?